Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan okumalar programındayız. Programımıza teberrüken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, âlinin, ashabının, Sadat-ı Kiram Hazretlerinin mübarek ruhlarına, aziz şehitlerimizin ruhlarına, bütün ümmeti Muhammed'in, hasatan ülkemizin, milletimizin selametine bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyarak başlamış oluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Aziz dinleyenlerim, merhum Musa Topbaş Üstadımızın muhtelif eserlerinden okumalarımız oluyor bugüne kadar. Şu anda okumaya devam ettiğimiz eseri ise mürşitleri Mahmud Sami Ramazanoğlu Efendi hakkında yazmış oldukları Sultanül Arifin Eşşeyh Mahmud Sami Ramazanoğlu eseri. Tabi bu eserde de merhum Musa Topbaş Üstadımız mürşidi Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri'nin değişik yönlerini anlatmışlar. İnşallah bugünkü okumamızda Mahmud Sami Efendi'nin rahmetullahi aleyh yaratılana karşı şefkatleri ve bir de tevazuları bahsini okumuş olacağız inşallah. Buyuruyorlar ki Musa Topbaş Efendi Üstadımız takriben bin dokuz yüz altmış sekiz senelerinde Medine-i Münevvere'de hac dolayısıyla merhum Seyyid Hasan Efendi'nin evine inilmişti.
Evin yapısı eskimişti tabii. Rutubetliydi. Eski Medine-i Münevvere evlerinin alt katlarında rutubet dolayısıyla yılan, akrep, kertenkele gibi ürkütücü haşerat eksik olmazdı. Muhterem Üstad Hazretleri'nin yatakları yukarı kata çıkmaları külfetli olması bakımından alt kata yapılmıştı. Aynı katta bir delik vardı. Bir yılan çıkar, dolaşır, bir müddet sonra deliğine girer, kaybolurdu. Bu vaziyet fakire hayli endişe veriyordu. Nihayet bu vaziyetten dolayı yataklarının birinci kata nakledilmesi düşünülerek kendilerine vaziyetten haberdar etmeyi muvafık gördüm. Ve vaziyeti anlattığımda Mahmud Sami Efendi en ufak bir telaş göstermeyip kendi haline bırakınız buyurdular. Hayvanın itlaf edilmesine, yani öldürülmesine müsaade etmediler. Çünkü Halik Teala'dan korkan hiçbir mahluktan korkmaz. En yırtıcı hayvanlar bile Allah dostlarına bir zarar vermezler. Yine bir hac mevsiminde muhterem üstaz ve evlatları Mekke-i Mükerreme'de Beytullah Mescidine yakın Türkistanlı Abdüssettar Efendi'nin Cihat semtindeki bir evindeydik. Efendi Hazretleri'nin odası sokağa karşı, arkadaşları, refikleri olan bizlerinki içe doğruydu. Bir öğle vakti Mahmud Sami Efendi bulunduğumuz odanın kapısına teşrif ettiler ve dışarıda birisinin galiba yemeğe ihtiyacı var buyurdular. Fakir, yani Musa Efendi hemen verilecek yemekleri hazırlayıp kapıya çıktığımda kapıda kimseyi göremedim. Beklemeyip gittiğini tahmin ederek geri döndüm. sekiz on dakika geçmişti ki Mahmud Sami Efendi üstadımız tekrar kapıda göründüler. Tekrar geldi, içeri bakıyor buyurdular. Tekrar yemekleri alıp kapının önüne çıktığımda dilini dışarıya çıkarıp içeriye bakan hayvancağızı, yani acıkmış olan köpeği gördüm. Hemen yemekleri olduğu gibi önüne boşalttım. Hayvancağız çok acıkmıştı ki hepsini birden yiyiverdi. İşte büyüklerin nezaket ve tevazu böyle olur. Kelbi, yani köpeği cins ismiyle çağırmamış, kişi tabirini kullanmıştı.
Hatta çok zaman hayvanlara bile yaratık yerine Allah'ın kulu tabirini kullanırdı. Çünkü ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. İnsanlar da cinniler de hepsi Cenab-ı Hakk'a ibadet için yaratılmış. Ve keyyin min dabbetin diye başlayan ayet-i kerimelerde de yeryüzünde yürüyen nice mahlukat vardır, yaratık vardır. Onların hepsinin rızkı Allah'a aittir. Her biri Cenab-ı Hakk'ı kendi halleriyle tesbih ederler. Ama siz onların tesbihatını anlamazsınız buyruluyor. İkinci başlığımız Mahmud Sami Ramazanoğlu Üstadımızın tevazuları. Bilhassa tevazu ve alçak gönüllülükleri tarife sığmaz, lisan ile anlatılmazdı. Bila istisna herkesi kendilerinden üstün görürlerdi. Herkesin horladığı, küçük ve hakir gördükleri diyanetperver acizlerin, miskinlerin ziyaretlerine gider, kendilerinden dua talebinde bulunurlardı. Allah Teala'nın kulu, mahluku niyetiyle herkese diyanetleri nispetinde itibar eder, hürmet ve alaka gösterirdi. Ehli beytlerine, yani kendi aile efratlarına karşı çok şefkatliydiler Mahmud Sami Efendi. Fakat maneviyatını üstün gördükleri kimselere onlardan fazla ikram ve itibar ederlerdi. Ehli ilmi, hafızları, fakirleri, yoksulları, bilhassa edep ehlini çok severdi Mahmud Sami Efendi Üstadımız. Zengin fakir, genç ihtiyar, bilgili bilgisiz, rütbeli rütbesiz, bütün insanlara karşı son derece şefkatli, mahviyetli, alçak gönüllüydüler. Bilhassa hac yolculuklarında Mescid-i Nebevi'de kısmı azamı ümmi olan Agavat-ı Kiram Hazeratının, hatta bevvapların, yani kapıyı bekleyenlerin ellerini öpmeye sayu gayret ederlerdi. Onlar da muhterem Üstad Hazretlerindeki bu nezaket ve tevazuyu görünce Üstad'a karşı sevgi, saygı ve iştiyakları artar, kendisine karşı kimseye göstermedikleri büyük bir hürmet ve tazim gösterirlerdi. Bu sevginin neticesi haccın en izdihamlı anlarında bile Ashab-ı Soffa mahallinin ön safındaki yerlerini kendisine ve evlatlarına tahsis ederlerdi.
Tabi aziz dinleyenlerim, Mescid-i Nebevi'de belki Umre'ye giden dostlarımız bilirler. Ashab-ı Soffa diye bir bölüm vardır. Onun orası biraz yüksekçedir ve orada ta yıllardan beri Mescid-i Nebevi'nin temizlik işlerine bakan ve aileden aileye devam eden bu gelenek olarak agavat dediğimiz, yani Türkçemizde ağalar demek, Mescid-i Nebi ağaları, onların özel bir yerleri vardır orada. Hepsi orada ön safta otururlar. Ama böyle güzel Allah dostları geldiğinde de onlar da insan kıymeti bildikleri için, kamil insanları bildikleri için kendileri biraz icabında sıkışırlar bir yere veya içerideki odalarına doğru giderler ve o yerlerini Allah'ın salih kullarına tahsis ederler. Sabık Van müftüsü alim bir zat ile bir Şazeli şeyhi de yine Ashab-ı Soffa müdavimlerindendi. Bu zatlar sert ve celalli meşrepliydiler. Her kimin bir adab noksanlığını görseler yerlerinde duramazlar ve biraz da huşunetle mukabele ederlerdi. Bir taraftan da muhterem Üstaz Mahmud Sami Efendi Hazretleri'nin o pek ince, zarif hal ve edasına tarassut ettiklerinden pek kısa zamanda Muhammediyül meşrep olan yüksek seviyeli bu zatın hayranı oldukları görüldü. Eski sertliklerinin yerini hilmiyet, öfkelerinin yerini de merhamet aldı. Bakınız, Allah dostunu teşhis etmenin ve ona hürmet göstermenin karşılığı ne kadar verimli oluyor. Oranın hadimlerinden elleri felçli, titrek Abdülkadir Efendi isminde keşfi açık bir şahıs vardı. Muhterem Üstaz Mahmud Sami Efendi Hazretleri onu sık sık yemeğe davet ederler ve yanlarına oturturlardı. Onun da istemeyerek titrek eliyle muhterem üstadın üzerine yemek döktüğü olurdu. Mahmud Sami Hazretleri bu hali hoş karşılarlar, üzülmezler. O şahıs gittikten sonra da sabunlu bir bezle yağ lekeleri temizlenirdi. Tevazu öyle nihayeti hududu olmayan bir ummandır ki, bir insanın tevazudan nasibi ne kadarsa insanlık değeri de o kadardır ve hakiki keramet de budur. Bir şair tevazu hakkında ne güzel söylemiş. O rütbe-i mürtefidir, kasrı bünyadı tevazu kim? Zemininden riyazı cennete nezzare kabildir. Yani tevazu o kadar yüksek bir ahlaktır ki onun zemininden cennet bahçelerine bakmak mümkündür.
Bir Ramazan günü ailesi muhtereme validemiz ve bir manevi oğluyla Hicaz yolculuğu yapmışlardı. Dört ay kadar bu mübarek diyarda kalıp Haccı Eda'dan sonra da İstanbul'a döneceklerdi. Medine-i Münevvere'de kiraladıkları evin kendileri muhterem validemizle yaşları ilerlemiş oldukları için zemin katına, evladı da birinci katı meşgul olduğu için ikinci kata yerleşmişlerdi. İki gün sonra Ramazan ayı ilan edildi. O günden sonra herkes oruçlarına başlamış, Mescid-i Nebevi ve diğer camilerde de teravih namazı kılınmaya başlanmıştı. Ramazan-ı Şerif olması bakımından sahur vakti muhterem Üstad Hazretleri muhtereme validemizle müştereken hazırladıkları yemeklerle dolu büyükçe yemek tepsisini alıp bu yaşça kendilerinden hayli küçük olan evladının bulunduğu dik basamaklı ikinci kata günlerce yemek taşımışlardı. Evladı her ne kadar efendim biz size hizmet için gelmiştik dediyse de bir türlü bu âli hareketi önleyememişti. Bu âli cenaplık, bu yüksek tevazu ve engin gönüllülük karşısında evladı da gözyaşlarını tutamamış, günlerce kendisine gelememişti. Tabi burada merhum Musa Topbaş Efendi Hazretleri kendi ismini zikretmiyor. Hep gıyap sıgasıyla evladı diye bahsediyor. Hadise muhtelif sohbetlerinde Hazretin anlattığı şekilde kendisiyle ilgilidir. Gerçekten Musa Efendi mürşidine refakat ediyor. Mürşidini birinci kata yerleştiriyor ailesiyle beraber. Orta kat boş olduğu için daha üst kata çıkıyor. Fakat Sami Efendi Hazretleri bu bana hizmet için geldi, bize hizmet için geldi. Bu da bizim bir evladımız. Sahur vakti aç kalmasın deyip her gün o ileri yaşına rağmen yukarıya yemek taşıma gayreti içinde oluyor. Tabi Hazret burada kitaba yazmamış ama olayın bir de devamı var. Şöyle ki e, diyor ki Musa Efendi, baktım ki diyor üstadımız bizden çok ileri yaşta olmasına rağmen e, tepsiyi alıp sahur vakti böyle yukarıya yemek taşımaya çalışıyor. Dedim ki efendim e, tamam yemeği alayım ama müsaade ediniz ben gelip alayım. E, ne olacak bunun içinde? Bir diyor zil yaptırdım. Onların oradan basılınca ben de üst kattayım, en üst katta. Hemen zil çalacak. Ben de koşup aşağı ineceğim. Yemeğimi, tepsimi alacağım.
Bunu yaptık ama Sami Efendi Hazretleri zile basıyor, yine tepsiyle yukarıya doğru çıkıyor. Ben üçüncü kattan orta kata ininceye kadar o da birinci kattan orta kata gelmiş oluyor. Elinde tepsiyle üstadımızla orta katta buluşuyoruz diye de olayın böyle güzelliğini anlatmışlardı. İşte Allah dostları evlatlarını böyle yetiştiriyorlar. İkram ederek, inam ederek, tevazu göstererek. Tabi Musa Efendi gibi çok daha farklı istidatları olan, her şeyi ince ince düşünen bir güzel Allah dostu da ona göre her türlü tedbiri alıyor. Üstadını yormamak için elinden ne gelirse onu yapmaya çalışıyor. Ve her güzel hal ve hareketi Mahmud Sami Efendi kendilerinde toplamışlardı. Yüzlerindeki beşaşet, güler yüzlülük daimiydi. Ahlakları letafetin zirvesindeydi. Lisanlarındaki halavet yani tatlılık, ölçülülük tarif edilemezdi. Edaları, her hal ve hareketleri zarifti. Şeriatın kabul etmediği hariç hiçbir şeye itiraz etmezlerdi. Herkesin özürlerini kabul ederler, bütün mahlukata karşı sonsuz şefkat beslerlerdi. Her hal ve hareketlerinde garazsız ve ivazsız ihlas, yine ihlas, istikamet, yine istikamet görülürdü. Aziz dinleyenlerim, gerçekten burada çok önemli bir şahsiyet koordinatları verilmekte. Musa Topbaş Efendi, Mürşidi Mahmud Sami Efendi'yi anlatırken hep kişilik özellikleri üzerinde duruyor. Çok az insanın başarabileceği o letafeti, o melahatı, o affediciliği, o tevazuyu ve o cömertliği anlatıyor. Tasavvuf da aslında aziz dinleyenlerim bu güzellikleri kazanma eğitimidir. Yoksa ben efendim bir müddet sonra rüyalarda şunu göreceğim, keşfim açılacak, gayba muttali olacağım gibi doğrudan doğruya kişinin nefsini kabartacak şeyler değil, bilakis Allah'ın kullarına en güzel şekilde hem numune olmak hem de güzel davranışlarda bulunmak şeklindeki o nebevi sünnetleri yaşama yoludur tasavvuf. Sami Efendi Hazretleri'nde de tasavvufun bu boyutunu görüyoruz. Bu güzellikleri görüyoruz. Yani kamil insan örneğini, sünnet-i seniyye izinde yürüyen insan örneğini görüyoruz. Onları da en güzel bir şekilde bize merhum Musa Topbaş Efendi müşahhas örneklerle anlatmış oluyorlar.
Ve yine kendileri o kadar mahviyet sahibi olmalarına rağmen Beytullah, Mescid-i Nebevi ve diğer uhrevi muhitlerde, makamlarda kendilerine karşı yapılan aşırı tazim ve merasimlerden de üzülürler. Bu gibi hareket ve tutumları yersiz, manasız görürler ve biz Cenab-ı Hakk'ın aciz bir kuluyuz derlerdi. Kendisinde şiddetli bir kabız hali hisseden ve huzurlarına çıkıp kendilerinden bunun izalesi için müracaat eden bir evladına hitaben de keza, evladım biz de Cenab-ı Hakk'ın aciz bir kuluyuz. Cenab-ı Hakk'a istiğfar et. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhaniyetine sığın ve şu duaya devam et buyurmuşlardı. Neydi o dua? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Cenab-ı Hakk'ın nusreti, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhaniyeti ve muhterem mürşidin himmetiyle o evladının sıkıntılı kabız hali kısa bir zamanda müntefi olmuş ve bast hali teessüs etmiştir. Tabi buradaki kabız ve bast halleri manevi hallerdir. Yani bedeni bir kabız değil, tamamen ruhun zaman zaman daralması, bast hali de ruhun tamamen açılması demektir. Tasavvufi hayatta da zaman zaman böyle ruhi daralmalar, yani inkıbazlar ve daha sonra da ruhi açılmalar, bast halleri olabilir. Her ikisinin de kendine göre edepleri vardır şüphesiz. Mefhari mevcudat, eşrefi mahlukat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin tevazu hakkındaki hadisi şerifleri. Cenab-ı Hak tevazu ediniz diye bana emir buyurdu. Bir kimse Allah korkusuyla tevazu ederse Cenab-ı Hak da onu âli eder. Yani yükseltir, yüceltir. Mütevazi olmadıkça gerçek zahitler olamazsınız. Fukara ile beraber bulunmak tevazudandır. Yani onlarla arkadaşlık etmek, onlarla oturup yemek yemek, hallerini, hatırlarını sormak, yani ülfet ve ünsiyet etmek tam tevazunun eseridir ve gerçek tevazudur. Size cennetlik olanları haber vereyim mi? Her zayıf ve mütevazi kimsedir ki eğer Allah'a yemin etse Allah ona ihsan eder. Peki size cehennemlik olan kimselere haber vereyim mi? Onlar da cefa eden, kaba ve kibirli olan kimselerdir.
Ne mutlu meskenete düşmeden tevazu gösterenlere, masiyete düşmeden helalinden kazanıp muhtaçlara yardım edenlere ve ne mutlu fıkıh ve hikmet ehliyle yaranlık edenlere. Allah bir kulu hidayete erdirdiği, suretini güzelleştirdiği, onun maksudu olmayan dereceye yükselttiği, bununla beraber ona bir de tevazu verdiği zaman bu hal Allah'tan bir tezkiyedir, bir temizliktir, bir ikramdır. Buyuruyorlar yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, dört şey vardır ki Allah onları sevdiği kullarına verir. Bir, yersiz ve kötü söz konuşmamasını bilmek. İki, Allah'a tevekkül. Üç, tevazu. Dört, kötülüklerden el çekmek. Demek ki bir insanda bu dört güzel haslet varsa, yani yersiz ve kötü söz konuşmamayı biliyorsa, Allah'a tam bir tevekkül halindeyse, tevazu ehli ise, kötülüklerden kendini koruyabildiyse, bilmeli ki o insan hak tarafından bir sevgiye mazhar olmuştur. Kerem takvadır, şeref tevazudur, sağlam ve kati inanç da kalp zenginliğidir. Tevazu edin, fukara ile hem meclis olun, böylece Allah indinde kıymetiniz olur ve kibirden çıkarsınız. Yine tevazu kulda yükselmeden başka bir şeyi artırmaz. Tevazu edin ki Allah da sizi yükseltsin. Yine bir gün Peygamberimiz ashabına buyurdular ki, bana ne oluyor ki sizde ibadetin halavetini, zevkini, tadını göremiyorum. Sahabe sordular. İbadetin halaveti yani tadı, zevki nedir ey Allah'ın Resulü? Peygamberimiz buyurdular ki tevazu. Yani ibadet insanı o tevazu haline taşımalı. Yine Hace-i Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Allah Teala bana tevazu üzere olmamı emreyledi. Hiç kimse diğerine karşı büyüklenmesin ve böbürlenmesin. İmanın kemalini isteyen tevazu göstersin. Fakir iken de sadaka versin. Bu iki huy insanı kamil derecesine yükseltir buyurmuşlardır.
Veysel Karani Kuddise Sürruh buyurur. Yükseklik aradım, o yüksekliği tevazuda buldum. Ahmet bin Antaki Kuddise Sürruh buyurur. En muazzam tevazu, sendeki kibri def edip hışmı öldüren tevazudur. İçindeki kibiri gidiyorsa, hışmın gitmişse işte o zaman tevazu tevazudur. Cüneyt Bağdadi de şöyle buyuruyor. Tevazu, iki cihan halkına karşı büyüklük taslamaman ve Hak Teâlâ ile müstağni olmandır. Yani Hak Teâlâ'nın sana yettiğini her umurunda anlayabilmen, bilebilmen, onu yaşayabilmendir. Ebu Bekir Varrak Kuddise Sürruh da yakın, kalbi mütevazi kılar ve kemal bulur buyurmuşlardır. İbn-i Semmak, en şerefli tevazu kendini hiç kimseden üstün görmemendir buyurmuştur. Ahmed İbni Mübarek de tevazu dünyada kibirli olana karşı kibirli, mütevazi olana karşı aşağı gönüllü olmandır buyurmuşlardır. Amr İbni Şeybe Kuddise Sürruh'ta anlatır. Mekke'de Safa ile Merve arasında bulunuyorduk. Bir adamın katır üzerinde geldiğini, etrafındaki hizmetçilerinin herkese karşı sert davrandıklarını, adamın da heybet ve ihtişam içinde olduğunu gördük. Aradan yıllar geçti. Deve üzerinde Bağdat'a girdim. Orada başı açık, yalın ayak, uzun saçlı, pejmurde bir adam gördüm. Tanıyacak gibi oldum. Kendisine dikkatle bakıyordum. Adam bakışımın sebebini sordu. Ben de kendisine seni birisine benzetiyorum dedim ve benzettiğimi anlattım. O adam da işte o gördüğün adam benim. Tevazu gösterilmesi gereken yerde kibirlendim. Şimdi de bu hale düştüm dedi. Evet, o yüce makamda Beytullah'ta, Ravza-i Mutahhare'de herkes acizliğini, müflisliğini ilan edip Allah'a el açarken sanki oraya ben niye geldiğimin farkına varmadım diyor adam. Orada tevazu göstermem gerekirken Allah'a el açan insanlara karşı kibirlendim. O kibrimin cezası olarak da bugün işte gördüğün gibi bu hallere düştüm. Yine tevazu hakkında merhum Mustafa Necati Bursalı Efendi şöyle der. Gökten gevherler yağsa taş yine vermez çiçek, toprak ol ki toprakta nice güller bitecek. Evet.
Gökten gevherler de yağsa taştan, çünkü taş katıdır, serttir, ondan bir çiçek çıkmaz. Ama toprak olursan topraktan nice güller çıkar. Ve Muhammed Bahavuddin Nakşibend Kuddise Sirruh buyurdular ki, bu kadar iflas ve bir hasıllık ki bende var, layık değildir ki kimse benim selamımı alsın. Lakin Hak Teâlâ beni halk arasında rüsva edip halkı bana meşgul kıldı, kimseler benden haberdar değildir. Ve yine buyurdular, bu tarikatta kusur sahibi olan kimseye gerektir ki tazarru ve tezellül edip aciz ve kusurlarını idrak ederek sülûk ede. Halk der ki bizim tarikatımızda riyazat yoktur. Bundan büyük riyazat mı olur? Yani insanın gerçekten Cenab-ı Hakk'a tazarru ve tezellül edip aciz ve kusurlarının idrakinde olarak bu yolculuğa devam etmesi aslında tam bir riyazattır. Yani nefsi kırmaktır. Bundan büyük riyazat mı olur ki? Hatırı cemi masivadan kesip nispeti huzuru Allah'ı hıfzede. Bahavuddin Nakşibend Hazretleri'nin çok önemli bir tasavvufi ölçüsü. Yani insan hatırını Allah'tan gayrı her şeyden kesip Allah ile beraber olma nispetini daima muhafaza etmelidir diyor Bahavuddin Nakşibend Hazretleri. Tabi insan gerçekten de kendisinin daima Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğunu hissedince de ona yakışan hal yine tazarru halidir, tevazu halidir, inkisar, kalp kırıklığı halidir. Rabbimiz bu Allah dostlarındaki güzel hali en güzel şekilde anlayıp, idrak edip bu halle hallenmeyi bizlere nasip eylesin aziz dinleyenlerim.